İsviçre'de, Luzern'de ara dar sokaklarda arkadaşlar alışveriş mağazaları çok var buralarda yani. E, sokaklar dar ama böyle alışveriş e, mağazaları yapmışlar. Böyle çok güzel restore edilmiş binalar. Eski binalar çok güzel ama restore edilmiş. E, buralarda alışveriş yapabiliyorsunuz. Hediyelik eşya, ister ayakkabı, her şey var burada. Restoranlar da var ama genelde e, mağaza üzerine kurulu. Sokaklar dar ama çok güzel bir yapısı var. Şöyle çikolataları, aa, İsviçre çikolataları. İçeri gir, ben tadına bakmak istiyorum. Şöyle görüyorsunuz. İçerisi de gayet kalabalık. Şu çeşmelerden çok var arkadaşlar. Orada suyunuzu doldurabiliyorsunuz. İsviçre'de çeşme sularından içiliyor. Ben de içtim. Yani güzel bir tadı var.